Selamünaleyküm. Cümleten iyi seyirler. Yine bir hafta sonu videosuyla beraberiz. Allah izin verirse. Biraz canımız sıkkın bu sefer. Moralimiz bozuk. Açıklayacağım hepsinin sebebinde. Bu videoda bir nevi bilgilendirme, bilmeyenler bilgisi olsun diye, İnternetten alacağı, vereceği, teslim edeceği, kargodan geliş gidiş veya her neyse onunla ilgili bir video olaraktan bunu bu şekilde tasarladık. Ee, aşağı yukarı bundan e, bir ay, bir buçuk ay önce falan bir motor yapmıştım. İlkay abimize. Zaten YouTube'da görürsünüz bu videoyu da. Yukarıdan en sonuncu videodan yedinci videoya bakarsanız görürsünüz motorun ne halde olup gönderip de ne hale geldiğini diye. Biz buradan tertemizlene adam masraftan kaçmadı. Yadigar dedi. Mis gibi ben motoru boyasını, şey, nikelajını, bakımlarını yap abi tertemizlene. Ayaktan maaşını, silindirini değiştir. Nikelajlarını yap. Çıtır çıtır saysın. Gaz verince biraz şey yapsın. Zaten bilmeyeceğim dedi. Ee, görsel amaçlı. <clears throat> Kendisi otogaleri işiyle uğraşıyor İlkay abimiz. O da dursun. Baktıkça zevki gelelim. Çayımızı çorbamızı içelim. Ee, herkesin içinde bir uhdesi vardır. Biz de bunu bu şekilde tatmin etmeyi düşünüyoruz dedi. Tamam dedik. Gerekenleri yaptık. Dedim ya daha önce. E, en son videodan aşağı yedi sayarsanız bu motorun yapılmış halini görürsünüz. Ve şimdi ne hale gelmiş onu da göreceksiniz. Tamamen bilgilendirme amaçlı. Kargodan, internetten alışveriş, yani kişilerden almayın güvenilir olmadığı sürece. Bir motor yaptırırsın bana değil, başkalarına yaptırdığın veya yaptırmadığın önemli değil. Kime gittiysen, kime yaptırdıysan video adam elinden geldiği kadar tertemiz mis gibi yapar. Aklının erdiği kadar, gücünün yettiği kadar, fikrinin bilgisinin yettiği kadar gider. Ama ondan sonra motor ne hale geliyor onu göstereceğiz. Bu hiçbir usta kolay kolay yaptığı işi kolay kolay hani bozulsun, kırılsın, kötülensin istemez. Bilirsiniz adım çıktım dokuza inmez sekize diye. Ee, şimdi öyle bir sistem olmuş ki, öyle bir karışıklık olmuş ki. İnan olsun bunu bu hale getireni görseniz ben e, ayrısı karıştırmak istemiyorum. Tam bir süzme böyle. Hani derler ya kapı arkası gündüzleme çocuğu falan diyerekten onun gibi bir şeymiş herhalde bunu yapan. Ee, bunun sahibi bunu kargoyu mahkemeye verdi. Biraz e, abimiz bu konuda çok fazla bilmiyor. Kargo şirketinden anlattığına göre otobüsten, arabadan, kamyondan her neyse oradan düşmüş. Abi milyon kere de olsa bu düşme tehlikesinden dolayı bu hale gelmez. Göreceksiniz zaten darbeleri.
Düşse bir tek tarafa düşer. Oralarda zarar görür. Ama bu motorun her tarafı zarar görmüş. Çok acayip bir motorda bir e, yani suikast var. Öyle söyleyeyim ben size. Bunu bizi takip eden insanlar var. Ondan dolayı ben kötü kelimeler konuşmak istemiyorum dedim ama e, şu malzemede ne istiyorsun abicim şurada? Şurada ne istiyorsun? Benim yerim belli, yurdum belli. Sen kalkıp da bunu bu hale getirene kadar. Derdin varsa benimle aç telefonu. Her videomda var zaten telefonlarım. Her videomda var zaten. Ee, gel abi yanıma. Derdin tasan neyse. Yani amacın bizi kötülemekse böyle kötüleme. Müşterinin malına bunlar yapılmaz ya. Vallahi öyle bir olmuş ki. İnanın hak vereceksiniz. Çok kötü bir şekilde ve acayip bir şekilde şeyler olmuş motora. Yerden yere vurulmuş, öyle diyeyim ben size. Ee, İlk abimiz diyor ki, sormuş güya sözde. Düşmüş arabadan da bir tarafta böyle e, sürüklenmiş, takla atmış. Öyle güzel muhafaza ettim ki. O içi köpürcüklü naylonlardan, köpüklerden, kartonlarından, e, şeyinden, koli bandından e, mümkün değil. Onun içerisinde o darbeyi alacak olan malzemeler de var zaten. Bu öyle değil. Zaten ben koli içerisinde güzelce bantladım, verdim. E, ilk ayağımız motor teslim aldığında koli falan yoktu. Sadece poşet içerisinde, büyük poşet, battal poşet içerisinde bantlamışlar. Bunu bu şekilde vermişler. Bunun açık ve net olduğu belli zaten. Ee, sevmeyen, çekemeyen bir tanesi bizi takip ediyor. Ben bunu böyle yorumlarım. Göreceksiniz size biraz da zaten. Ee, bizim yaptığımız motorları çekemiyor. Diyorum ya, onu söylüyordum az önce de. Gücün yetiyorsa gel abim aslında karşıma gel. Gel abim, gel, bende bir herhangi bir sıkıntın var mı? Bende bir derdin mi var? Erkeksen, şu önünde bir herhangi bir erkeklik organı taşıyorsan, söyle ağzımı bozmayayım. Gel abi yanıma. Gel, kaç kuruşluk erkeksin ben seni göreyim bir. Yüzde bir milyon eminim bu videoyu seyredecek. Gerek Face'ten, gerek buradan bizi takip ediyor. Gözüne dizine dursun, şu motor şu hale gelmez. Şu motorun şu hale gelen parçaların hepsini e, hepsi girer zaten de zorlarsan götüne sok. Çok özür diliyorum. Çok affedersiniz. Yani o kadar sinirliyim. Yani aldığım para başka, yapılan emek başka. Şu yapılan işe bakın ya. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. İnşallah sana bu parça malzemeler öbür dünyada şikayetçi olsun senden. Şu milli servet ya. Benziniyle, yağıyla, yani her türlü alınan parçasıyla, her türlü milli servet ya. Bu adam bana para kazandıracak. Ben gidip ona başka yere para kazandıracağım. Onu, o para böylece dönmüş olacak. Yani bu öyle olmaz. Gücün yetiyorsa, erkeksen, adam değilsin zaten de, insanım diyorsan gel abi yanıma gel. Ben buradayım. Param pulu yoksa sana para göndereyim.
Konya dışındasın biliyorum onu. Bu iş Konya dışında olmuş. Eğer cebinde para yoksa senin paranı verip otobüste gel, otobüs, otogarda seni alayım, gel yanıma burada bana yapacağın ne, diyeceğin ne varsa bana söyle. İnan çok sinirliyim. Ben biraz kötü kelime konuşuyorum, çok özür diliyorum, çok affedersiniz, affınıza sığınıyorum. Amacım ne bunu yayınlamakta? Herhangi bir ustaya gittiniz, bana veya başkasına. Buna en son e, İstanbul Çekmeköy'de motor gönderdim. E, onlara da söyleyeceğim. E, adama dedim ki bak ben bu kargoyu bu şekilde yaptım. Sağlam bir şekilde kolisini, e, sarmasını, her şeyini tertemizini yaptım. Teslim alırken kargonun yanına salma, motoru aç, vurma çarpma var mı bunları gör, ondan sonra. Diyerekten e, şeyi salarsın, kargocu salarsın diyerekten. Arkadaşımız diyor ki, e, demiş ki kargocu arkadaşımıza, bu bizi ilgilendirmez. Ya, e adam bana sağlam yaptı verdi. Yolda gelirken düşürdün, attın yere, hızlı vurdun, sağa soluna eğdin. E, bu bizi ilgilendirmez diyormuş. Abi biz kime güveneceğiz? Biz kime güveneceğiz abi? Bu millet size insan diye size para veriyor ya. üç lira beş lira bir şekilde evinin rızkını temin ediyorsun ya. Büyük şirketler de var, küçük şirketler de var. Allah sizi nasıl bir öyle yapsın. Eğer böyle düşünenler varsa, her kimse, her kimse, babamın oğlu dahi de olsa bunu böyle düşünen varsa, yani e, ne diyeyim artık yani, ayağa bile kalkamasın ya. İnan çok doluyum, kızgınım çünkü şu motor şu hali nasıl geldi diyerekten. Küfürün haddi hesabı yok ama burada edemem biliyorsunuz. Az önce de bir kelime kullandım, çok özür diliyorum. İnan olsun e, bir düşünün başınıza, sizin böyle başınıza gelse ne yapardınız? Şimdi ne olmuş motora bakalım, bir bakalım bir. Ee, İnanın bana hak vereceksiniz. Bakın abicim, bu dağılan motorun sağlam yapılmış vaziyetteki videosunu ee, bir tane bordo krem motor var. En son attığım çit. Ondan aşağıda yedi tane say, yedi say, oradaki videosunu görürsünüz. Bakın abicim motora bakın. Karbüratöre bakın. Manifold kırılmış. Silindir daha sıfır kırk yedi parmak it. Bakın. Bakın. Şuna bak ya. Şu motoru ilk defa, ilk abimizin yadigarıymış bu. Dedesinden mi kaldı bilmiyorum artık. Fabrikadan alınmış. İlk defa bunu ben açtım. İlk defa. Şu karteleri ilk defa ben açtım. İlk açılan motorda ara conta böyle çıkar. Bundan çıkar. Bundan çıkmaz. Siyah çıkmaz. Hep böyle karton çıkar. Unutmayın bunu. Aradan çıkan conta da böyleydi. Ve eski model olduğunu gösteren krank. Balanslı krank. O da nasıl? Şu yuvarlak komple şöyle gelir. Bunlar çok sağlam. Bunun üzerine ben başka krank tanımam. Ama titreşim çoktur. O titreşimi almak için de biz buradan oyarız. O zaman titreşim gider. Çit olsa ağırlığı sağa sola aldığı için titreşim olmaz. Çitte, tekte olur. Çok acayip titrer. Ne debriyaj kapağı kalmış. Bir sağlam olan şu ikisi var. Bir sağlam olan şu ikisi var. Bir de şu var.
Egzoz kelepçesine varana kadar. Şuna bakın Allah'ını severseniz ya. Ne hale gelmiş. Şurada biraz yamuk ya, onlara da bakacağız zaten. Adam öyle bir yapmış ki, öyle bir şerefsiz bir insanmış ki şu yeni taktığımız bobini bile kablosunu bu hale getirmiş. Bakın egzoza bakın. Bak. Yani yazık günah ya, şuna bak ya. Şuna bak ya. Buna bu adam emek verdi, para verdi, yadigar diyerekten bir şekilde önem verdi. Şu ayakçak şu hale gelene kadar daha sıfır şu ayaktan marşı. Bu alüminyum kokil kalıp bu. Öyle dökme falan, kum dökümü falan değil. Öyle kolay kolay falan böyle kırılmaz bunlar. Bu atmadan adam yerden yere vurmuş, yerden yere vurmuş bunu. Şu malzemeler var ya, şu gördüğün bütün malzemeler, beni seyrediyorsun biliyorum, seyredeceksin bu videoda. Şu malzemelerin hepsi senin münasip yerine girsin. Kanada kanada girsin. Ama unutma ki bu parçaların hepsi senden yarın şikayetçi olacak. Bunlarda emek var. Bunlarda para var. Kimse paraya kolay kazanmaz. Yazık günah ya, şuraya bak ya. Şimdi hadi diyelim ki motor. Adam en son artık bunu yaptırdı da. İçinde böyle keçesiyle. Gittiği şirket bu değildi. İlk önce verdiğimiz kargo bu değildi. Bunu da söyleyeyim. Aynen böyle karton koli içerisine tertemizlerini kapattık. Her tarafı bantladım. Gereken her türlü e, içinden o şeylerini koydum. O içi kabarcıklı naylonlarını koydum abicim. Köpüklerini de koydum. Sımsıkı sardım, gönderdim. Bu şekilde bu gidiyor. Diyelim ki bu o koli. Gidiyor, arabadan düşse ya bu tarafa düşer, ya altına düşer ya da buraya düşer. Şöyle şöyle top gibi sallanmaz. Kim ne derse desin. Diyelim ki sallandı. Öyle sallansa bile o içine koymuş olduğu muhafazalar bunu bu şekilde getiremez. Mümkün değil. Mümkün de getiremez abicim. Kim ne derse desin. Bu motor aynen yerden yere, yerden yere vurulmuş. Ve adama ben e, aynı şekilde e, göndermeden önce abim kargon hazır. Kargola şey yaptım, paketledim, koliledim. İçinden korumalarını koydum. En son durumu bu şekilde diyerekten şey gönderdim. Resim gönderdim. E, tertemiz mis gibi böyle şu şekildeyken mesela diyelim ki böyle e, kapatılmış bitmiş vaziyetinde e, gönderi hazır vaziyetteyken resimlerini verdim. Ve adama teslim ederken böyle kolili gitmiyor. Bakın böyle kolili gitmiyor. Başka bir naylona battal beden, e, battal beden diyorum ya. Battal boy e, şeye naylonu koymuşlar. Adam bunu bu şeyle vermişler. Şimdi biz ne yapıyoruz abi? Adam benden ne istiyor? Komple nikelaj istiyor. Tertemiz nikelaj olur gelir. Bu da başka motorun da. Örnek olarak söylüyorum. Nikelajlara parlatmalar yapılır. Tertemiz böyle yıkanır mis gibi. Her taraflar böyle tertemiz yıkanır. Bu da Malatya'dan geldi zaten. Tamir yapacağız.
Tertemiz yıkanır. Sırası geldiği zaman da keçesi, contası, bilyası, diyaframı, klapesi, çekmanı, her neyse ateşleme tarafı tertemiz elden geçer. Tım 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 şurada koyarım, saydırırım, çalıştırırım, kazdırırım. Son ayarlarını yaparım, kolilerim gönderirim. Bu adam da aynı şekilde bunu yaptı. Elindeki sinirini çıkardı. Ayaktan marşını taktı. Her taraflarını nikelaj yaptırdı. Mis gibi on numara oldu. Ee, yedinci videoda zaten var zaten bunun sayması da çalışması, gazlemesi de. Adam bunu bu hale getirdi. Elin oğlu da geldi. Bu adam, bunu bu hale getiren adam ilk ayağımızı tanımaz. Mümkün değil. Ben başka videolarda söyledim ya, beni sevmeyenler çok diyerekten. Adam oturmuş oraya çay kahve içiyor. Elinde iş yok, güç yok. Köpek gibi, şerefsiz adi insanlar gibi kalkmış. İşte ondan sonra motorcu Güven böyle, Ahmet şöyle, Veli şöyle, bilmem ne böyle. Hay it, hay şerefsiz, fesatlık yapma. Adam gibi adam ol, insan gibi insan ol. Allah sana da versin. Fesatlık yapma. Fesatlık yapanın, cimrilik yapanın, kıskançlık yapanın iki arası bir araya gelmez. Abi en çok da hayret ettiğim şu. Bakın bu motorun yerden yere vurulmasının, vurulmuş da olmuş dediğimin sebeplerden bir tanesi. Bakın marşına bakın. Bu motor tek taraflı, bu tarafa düşse bile de sadece bu eğilir. Bunlar kırılmaz. Hadi buralar eğildi. Burası nasıl oldu? Bakın. Bakın. Bu nerede? Bu nerede? Debriyaj nerede? Ceyran tarafı nerede? Silindir kapakları nerede? Bakın. Demek istediğim, üzgünüz, kızgınız. Tekrar söylüyorum. İnternetten alışveriş yapın. Güvenilir bir şirket ise oradan alın. Ama şahıslardan almayın abicim. Hiçbir zaman için şahıslardan mal almayın abicim. Ben her zaman söylediğim, telefonlarda söylediğim bir şey var. Abi işte şu motor şöyle, bu motor böyle. Abim motoru görmeden ben sana asla fiyat veremem. Neden fiyat veremezsin? Bir zamanlar öyle oldu. Adam dedi ki ya abi işte öyle, burası böyle, şurası şöyle. Abi takriben üç lira masraf var. İşçiyle beraber dört lira dedik mesela. Bir geldi. Adam dediklerinin hiç alakası yok. Çok bayağı büyük masraflar var. altı liraya çıktı masraf. Sen abi üç lira dediğin için ve işçilik dört lira dediğin için ben sana bunu ondan gönderdim. Ben sana ayrıca iki lira veremem. Başımız ağrıdı. Ben ne diyorum bundan sonra? Abim işçilik sadece şu kadar fiyat. Malzemesi takriben şu kadar tutar ama kesin net söylemiyorum. Örnek olaraktan da insan markete gider ekmek almak için, doğru mu? Tamam. Ekmeğin taze olduğunu, şu ekmek örnek. Taze olduğunu şöyle bakıp anlayamazsın ki. İlla bakacaksın, şöyle bir elleyeceksin ya. Taze mi değil mi? Taze ekmek de bayat ekmek de aynı böyle durur. Ve aynen şu. Bunun eğik olduğunu sen bilemezsin böyle bu şekilde. İlla bir yerlere bakıp takacaksın. Takacaksın, bakacaksın eğri mi doğru diye. elli kere doğru. Neresi doğru abi? Belli değil. elli kere eğri. Bilemezsin abicim. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Amacımız bilgilendirmek. Kimse kimsenin gazına tuzuna, adi şerefsizliğine gelmesin. Dikkatli olun.
Biz elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz. Sevenlerimiz var, sevmeyenlerimiz var. Tekrar söylüyorum. Şu motor araçtan düşüp de, ki öyle söylemişler. Bu başka bir şirket. Bu götüren, yani isim vermek de biraz doğru olmaz. Her insanlar öyle değil. Ama e, bu adam buna suikast yapmış. Yerden yere vurmuş. Ben o şirketi açıklasam belki ben de hani iyi insanlar da olduğu için onlara vebal almak istemiyorum. Ne yaparsanız yapın, dikkatli olun. Her denen lafa inanmayın. Her söylenen lafa inanmayın. Vallahi abi inan olsun, vallahi bak ya, aslında çok kızgınım da. Küfür etmek istiyorum da. Burada edilmiyor işte. En son bir daha söyleyeyim. Lan oğlum. Bunu yüzde yüz bir milyon seyrediyorsun. Lan aslanım bana bak. Bu video seyrettiğini biliyorum. Şu motoru şu hale getirene kadar telefon aç, ben senin yol paranı çekeyim, yanıma gel. Derdin varsa benimle paylaş. Erkeksen, adamsan ki değilsin, insan da bile değilsin. Çünkü hayvan bile bunu yapmaz. Hiçbir yani mahlukat bunu bu hale getiremez. Nasıl bir insansın bilmiyorum. Sen insan sıfatına bile girmiyorsun. Şu gördüğün malzemelerin hepsi, hepsi ne gördün en küçüğünden en büyüğüne kadar hepsi münasip yerine girsin kanata kanata. Benimle bir derdim varsa, benimle bir sorunum varsa gel kardeşim. Telefon numaram var, aç. Senin o motorunu o hale ben getirdim de. Seni şikayet etmeyeceğim. Gel, gücün yetiyorsa gel karşıma çık. Söz veriyorum sana. Seni şikayet etmeyeceğim. Sıkıyorsan çık karşıma. Bunu ben burada kime gösterdiysem, tamirci, kaportacı, boyacı, demirci, soğuk demir kime gösterdiysem, niye böyle söylüyorsun diyeceksiniz. Kime gösterdiysem bu motor, bu koli böyle düşüp de böyle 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 yuvalan olmaz. Mümkün değil. Bu koli düşer, böyle gider veya böyle olur. Şöyle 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 olmaz. Diyelim ki oldu. Hiçbir güç bunu bu hale getiremez. Ve adamın söylediği, diyorum ya, kolinin içerisinden çıkıyor, poşete koyuyorlar. Suikast. Ustam Güven'i kötülemek. Ama bir şey daha, son bir şey daha. Siz her ne kadar beni kötüleseniz de, bakın bu adam bana yaptırdı. Zararda şu anda. Gene nereden bakarsan altı yedi bin lira masrafı var. Ne kadar kötülesen de adam benden vazgeçmiyor. Yapılan işi, yapılan emeği gördüğü için. Siz benim aslında reklamımı yapıyorsunuz. Sana, biz, size bir nevi teşekkür etmem lazım. Ama şu yapılan emekten dolayı çok kızgınım. Dedim ya, her parça münasip yerine gitsin kanada kanada. En küçüğünden en büyüğüne kadar. Canımız sıkkın, moralimiz bozuk. Daha önce de oldu böyle bir şeyler. Ee, bir peçe daha göndermiştim. Yaklaşık bir buçuk dakikalık videosunu çektim adama da. Muğla olması lazım, yanlış hatırlamıyorsam. O da bir başka karoydu.
İsmini, ismini vermeyeyim. Burada sert vurmuşlar yere. Bakın sert vurulmuş yere sadece debriyaj kapağından şuradan debriyaj kapağının şu kapak var ya, o eğilmiş. Başka hiçbir tarafı yok. O da yere koliyi var ya şöyle adam biraz yere yoruldu veya her neyse sert vurmuş. Ondan dolayı debriyaj kapağını eğmiş sadece. Peugeot'un. Onlarca başka hiçbir tarafı yok. Yani hakkınızı arayın. Her türlü elimize imkan varken paranıza, pulunuza, emeğinize zayi olmasın. Biz elimizden geldiği kadar bilgilendirmeler yaparız. Gereken şeyleri söyleriz. Kararsız verirsiniz. Vallahi abi inanın olsun şu anda ben iyi güvenilir dört dörtlük bir kargo şirketi arıyorum. Şimdilik bundan bir olay gelmedi. Şundan. Bu kargodan bir olay gelmedi. İnşallah da olmasın. Kim ister oldu durduk yerde can, başının ağrımasını, canının sıkılmasını. Durum bu şekilde. Gerekenleri söyledim. Kızgınlığımı ifade ettim. Gereken yerlere gereken mesajları gönderdim. İzliyor bir milyon, yüzde bir milyon eminim. Gel abi. Paran yoksa ben sana para vereyim abi gel. Erkeklerin insanlığını göreyim, sen kaç kuruş adamsın. Kapı arkası çocuğun nasıl olduğunu millete göstereyim ben sana. Söz veriyorum sana. Sana söz. Şikayetçi olmayacağım senden. Mahkemede senden şey yapmayacağım. Gücün yetiyorsa gel. Gücün yetiyorsa gel. Öyle yanından cansız mallara güç yetme, erkeklik gösterme. Ben buradayım. Bak ben buradayım bak. Ha. El yumruğunu yemek kendi yumruğunu balyoz zanneder. Sıkıyorsa gel. Bak ne dedim? Yüzde bir milyon bu videoyu sen seyrediyorsun. Gel. Vallahi billahi söz veriyorum. Kimseye söylemeyeceğim. Tapan sıkıyorsa gel buraya. Söz sana yine söz veriyorum. Her türlü masrafını karşılayacağım. Neredeysen gel. Hadi. Erkeksen, adamsan, insansan ki değilsin. Bu saatten hiçbiri değilsin. Bunları bu hale getirdin. Allah'ın kahrı gazabı üzerine olsun. Çoluğuna çocuğuna da ailede bir şey demiyorum. Sadece şahsiyetine söylüyorum senin. O beynini var ya, o beynini, o aklını, beynini, o ellerini, ayaklarını. Gelirsen bak ne yapacağım ben. Hadi sen. Sana iyi bir, e, o beynine iyi bir avanslar yaparız. Sana iyi bir conta e, keçe takarız. Yan billaların bozulursa bir de onlara billa çakarız. Ondan sonra yan pir yan pir gidersin. Biz insanlığın hiç olmazsa meydana çıkar. Yani <laughs> ya kızgınlığımdan ben ne söyledim bilmiyorum ya. Vallahi şu motora çok üzüldüm ya. Şu motora var ya, şu motora çok üzüldüm yani. İlk abimiz öyle parası pulu olmayan bir insan değil. Parası pulu da var. Hani buna on bin masraf etse bir yüz bin daha masraf edebilir durumda daha fazlasını yapabilir aslında. O değil. Emek. Parça. Yazık ya. Diyorum ya ben buradayım. Gel. Telefon aç. Her türlü videolarımda telefon numaram var. Gel.
Nasıl bir insansın göreyim ben seni hadi. Yerim yurdum belli. Konya merkez. Ee, Konya otogarına benim dükkan arası on dakika. Gel orada in. Masrafın evine gel orada in. Alo de ben gelirim alırım seni. Alırım seni. Üç kişi gel, beş kişi gel önemli değil. İncelerden kopsun. Ama buna böyle yapılmaz. Aç telefonu de ki senin yaptıklarından ben rahatsızım. Bir daha böyle yapma de, onu da anlarım. Ama buna böyle yapılmaz. Hiçbir zaman böyle yapılmaz. Durum bu. Vaktinizi aldım. Özür diliyorum. Kusura bakmayın. Biraz kötü kelimeler konuştum. Tekrar özür diliyorum. Durum bu. Allah'a emanet olun. Sabrınız için teşekkür ediyorum. İyi günler.